Van Emniyet Müdürlüğü il genelinde kamu düzeninin sağlanması için suç ve suçlularla mücadeleye kararlılıkla devam ediyor. FETÖ-P Y D ile P K K K C K örgütlerine yönelik düzenlenen operasyonda on şüpheli yakalandı. Hırsızlık yapan ve aranan şahıslara yönelik yapılan çalışmalar sonucunda yirmi şüpheli tutuklandı.
Van Emniyet Müdürlüğü il genelinde kamu düzeninin sağlanması için suç ve suçlularla mücadelesine kararlılıkla devam ediyor. Asayiş Şube Müdürlüğü görevlileri on yedi yirmi üç Ocak iki bin yirmi iki tarihleri arasında yapılan çalışmalar neticesinde toplam altmış yıl hapis cezası bulunan ve otuz üç bin T L para cezası almış çeşitli suçlardan aranması olan yirmi yedi şahsı yakaladı. Yakalanan şahıslardan on altısı adli makamlarca tutuklandı. Yeni bir hafta içinde hırsızlık suçlarına karşın on yedi şahıs hakkında da gerekli yasal işlem yapıldı. dört şahıs ise adli makamlarca tutuklandı. Ekipler, kentte terör örgütlerinin faaliyetlerinin deşifre edilmesi ve engellenmesine yönelik de operasyon düzenledi. Yapılan çalışmalar neticesinde FETÖ terör örgütü soruşturmaları kapsamında iki şahıs, P K K K C K terör örgütü mensubu sekiz şahıs yakalanarak haklarında adli işlem başlatıldı.